Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz'dan özel bir video klibi sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Başarılı, sevdiğimiz oyuncularımızın muhteşem görüntülerinden hazırladığım yepyeni videoları izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Aşk ve sevgi dolu görüntülerin, yepyeni paylaşımların devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.